Keneler hakkında detaylı ve çarpıcı bilgiler. Keneler böcek değildir. Keneler halk arasında böcek olarak bilinse de aslında örümceğimsilerdir. Yani örümceklerin ve akreplerin akrabasıdır. 8 bacakları vardır. Bu da onları böceklerden ayırır. Sadece kanla beslenmezler. Bazı türler yalnızca kanla değil, lenf sıvısı gibi diğer vücut sıvılarıyla da beslenebilir. Bu da enfeksiyon riskini artırır. Nefes alırken bile seni hissedebilir. Keneler vücut ısısını, teri ve karbondioksit solunumunu algılayan özel sensörlere sahiptir. Bu sayede metrelerce uzaktan bile seni bulabilirler. Çok sabırlı avcılardır. Keneler kurbanlarını beklemek için aylarca hareketsiz durabilir. Örneğin, Ixodes scapularis türü bir hayvana ulaşana kadar 2 yıl boyunca aç kalabilir. Vücutta fark edilmeden kalabilir. Bazı keneler ağız yapısındaki özel kimyasallar sayesinde acı hissettirmeden deriye yapışır. Bu yüzden insanlar genellikle geç fark eder. Keneyi elle çıkarmak risklidir. Keneyi cımbızsız ya da uygun olmayan bir yöntemle çıkarmaya çalışmak, ağzının kopup içeride kalmasına ve hastalık bulaşma riskinin artmasına neden olur. Takip etmeyi ve sayfamıza destek olmayı unutmayın.